Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet, ortamıza da merdiveni alıp arabayla nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Ev kiraladık, yeni ev. Oraya gidiyoruz, oranın temizliğini yapacağız arkadaşlar. Hep beraber yapacağız temizliğini de. İnşallah iyi olur, güzel olur. Sizler de bizim için dua ederseniz sevinirim. Arkadaşlar şimdi oraya gittiğim zaman açarım yine temizlik yaparken hep beraber temizliğimizi yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik eve. Şöyle bir 3 basamağımız var. Bir tane de şurada var. <laughs> 4 basamak. Buradan böyle çıkıyoruz. Hatta evin dışında göstereyim şöyle bahçeyi falan. Bakın. Asmalar, narlar. Oh. Bereketli bir bahçe. Şurada da fesleğendi, maydanozu var hemen kapının önünde. Ay çok güzel. Allah Allah razı olsun, ev sahibim dikmiş yani. <laughs> Beraberce yiyelim diye. Evet şimdi burası da diğer komşunun evine çıkıyor. Merdiven var. Şimdi eve girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şurada bir ayakkabılık yeri var arkadaşlar. Evi tanıtayım size. <laughs> Böyle bir koridoru var. Burada bir çocuk odası var. Ama belki bu odayı biz alabiliriz eşimle. Oğlumun odası biraz daha geniş olsun istiyorum. Çünkü o zamanını odada geçiriyor. Böyle bir merdiven altına gelmiş burası. Burayı da tam kapatmamışlar. Ne olur ne olmaz dolap yapılır, bir şey konulur falan diye. İyi düşünmüşler. En azından odada bir alan olmuş olmuş yani. Yoksa daha küçük olurdu. Böyle. Avize de takmışlar sağ olsunlar. Hemen sağ tarafta da banyo var. <laughs> Beni de görün oradan. Böyle bir banyo dolabı. Duşakabin. Güzel bir banyo. Sonra karşıda asıl ebeveyn odası var burada. Burası daha geniş. Burada bir çiftli penceresi, burada tekli penceresi var. Yine avize takılmış. Bir de burada da banyo var. Ebeveyn banyosu. Bu da iyi düşünülmüş. Bu da güzel yani, öyle dar değil. Geniş. Güzel yapılmış.
Şuraya da çamaşır makinesinin yerini ayarlamışlar. O da çok iyi olmuş. Mutfağa koymadıkları çok iyi olmuş. Gerçekten buraya koymaları. Benim işte çamaşır makinem var. Üstüne de kurutma makinesini koyarsam buraya çok iyi olacak. İnşallah <laughs> öyle düşünüyorum. Dediğim gibi bu oda daha geniş. Burayı işte oğluma vereceğim. O zaman genelde burada büyük odada geçiriyor ya. Yatak odasında yani. Evet, şimdi açık mutfak. Amerikan mutfak diyoruz biz ama burada açık mutfak diyorlar. Salonumuz ve mutfağımız böyle arkadaşlar, bayağı geniş yani. Burada o kadar çok ev gezdik ki yani içlerindeki en geniş salon mutfak diyebilirim. Böyle. Burada buzdolabı yeri ayrıyetten yapılmış. Mutfak dolapları da bu şekilde. Güzel, rengi fena değil. Tabii beyaz olsaydı daha çok hoşuma giderdi. Ama böyle olmuş. Sıkıntı değil. Evet, şimdi biz camları sileceğiz. Mutfak dolaplarını temizleyeceğiz arkadaşlar. Öyle. Hadi biz hemen işe koyulalım. Hadi bize kolay gelsin.